Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün size buraya senaryo onu göstereceğiz arkadaşlar. Onun buraya. Bir şey mi oldu? Va oldu da sen öldün abi. Sen elli F S. Ver abine sen atma. Abi senden kıracağım at işte. Hadi ver elini pazarlık. Vay elli iki kilometre otuz saniye sonra lok lok yapar gel diyor tamam. Gel. Alın. iki yüz liramız yok. Ee, enerji şu anlık ihtiyacım yok. Sen iki yüz lira. iki yüz. Sen üç yüz tane şu anlık kal. Gel muhafız bey. Gel muhafız bey. Abi ne yapıyorsun? Küpek gelmiş. Madem bozacaktın neden uğraştın beni? Çıkar aleti. Çıkardım abi. Ne oldu lan? Yazık ki Bayern H T C al diyor. Nasıl olacak bu chat? Hadi para. Allah'tan üçü de getirmişim ha. La. Git. Bir tuzak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git yurdum olsun kendine. Hadi. Oo. Umarım güzel bir şey verirsin. İki tane ördeğim var. Şey var. on dokuz. Sen bunu bana yirmi üç ver. Tamam. F.
elli lira, elli yok ki abla ya. Çok istiyorum. Abim sen bana bunu ver. Çok istiyorum dayı. elli vermiyor mu? Ya yirmi iki geçiyor. elli vermiyor mu lan? Hayda. Neyse. Bize çalmaya devam. Abi bu sabunu nereden çıkıyor? iki lira mı? Ye elli lira mı oldu lan? Ye yine buldum. Ye eklet bulduk. Ay sen çok ya. Abi gece sessizliği ne zaman? yirmi iki geçiyor. Daha on dokuz geçiyor. Daha var ya. Daha ne kadar daha varmış. Madem o düzeltiyor neden düzeltsin beni? Ha. Ha. Buyur. Ne güzel. otuz sekiz hemen kırk yap daha sen. Tamam kırk iki hadi. Eyvallah verdiğini arttırma olsun abim. Siktir lan şimdi. Abla.
Hello.
Buyur. Konuşmak mı?
Hello.
Abi, abla. Şimdi yüz lira. Hayır abi geliyorlar abi. Genişledi mi? Genişledi mi arkadaşlar? Depoda yeni ee, abi ne diyorsun dayı sen? Mobilyalara para nereden bulayım ben? Hayda.
Abi gerçekten oyun satıyor bu arada. Çok kötü satıyor oyun. Ne lan? Abi oyunu bir oyunu bir linçleyin abi. Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Neden neden neden? Yeah, deprem oldu abi. Ne lan? Ne lan? Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Enerji bitti. Saklayalım. Madem bozacaktın neden düzelttin? Abi fazla mı ses var ya? Oyun fazla ses yapıyorsa rahatsız sayılmaz. Uyanış saat beş abi, saatte var üç beş saat. Neyse iyi yani. Yanlışlıkla elime aldım bu arada. Aman sakla abi. Abi sakla abi. Ha. Yeah. Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Neden neden neden? Bir şey mi yolunda mı? Aynen memur yetmiş altı. seksen. Sevdiğin altın olsun ablam. Abi sen bana ne veriyorsun tava? Ver tavamı. Tamam. Abi sen de ver benim ekmeğimi. Sağ, sağ olasın. Ee, Alex sakla. Yok yok. Proje. On kazanabileceğim.
Bakın. Abi ne anladık o. Depoda yirmi mobilyalar satın. Öyle yok abi. Abi. Heh. Muhafız Bey. Muhafız Bey. Ben günlük tuvalet işi. Tuvalet kağıdı almak istiyorum Memo Josi. Dört tane mi? Dört saniye sağ olun. Git lan. Git. Bakayım. Konuşmak ne oğlum ya? Mobilya iki yüz elli. Bir tane aldım. Mobilya almaya çalışırız ya bu bölümlerde. Belki. Abi, abi geldin oraya. Madem bozacaktın neden düzelttin? Abi tavan öyle lan. Oy altın çıktı lan. Altın chest'e çıktı bize. Kafam kaşınıyor ya. Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Ya. Kamyon gır. Ülke. Kamyon gır. Ülke. Bu ne lan? Hiç para etmez ya bu ya. Kitap ver. Ee, ondan sonra buradan başka çıkar mı bir şey ya? Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Ya bot. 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 Ama nasıl bir bot onu da Allah bilir kardeş. Oo. Son dakika geçtik be. Depoda mobilya satın alacağım da dayı biz alamıyoruz. Gel dayı. Gel dayı. altmış. Aman yetmiş verebiliyor mu? altmış dört ver. Ver altmış dört. yüz kırk üç tamam. Si. Git lan. Abi bana bir enerji. Eyvallah. Sen iki yüzden yüz doksan dört yok abi. Çanta yüz doksan dört yok abi. doksan yüzden doksan yedi. Hmm. Tamam ver. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Canım benim. Şunlar ne lan? Ha, ışık. Az daha buraya kullanırız lan. Hadi lan. Hadi abi. Hadi abi ya.
Yapalım mı? Ee, evet çıkar. Ee, vay canına. Ne güzel eşyalar çıkıyor lan. Madem öleceksin neden gidiyorsun beni? Abi o aldığımız para iyi paradır abi. Ya bir dur. Ne lan? Baklava mı? Ne alaka oğlum ya? Neyse. Çıkalım şurada bir işlerimizi halledelim. Veren Allah alır canı, ben nasıl unuturum kardeş seni? Can bedenden çıkmayınca. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni can bedenden çıkmayınca. Abi ben bunu eşyalar sat gel abi. otuz yedi, kırk, kırk bir. Bu vera baban abi. Tamam. Aa ben çıkabiliyormuşum lan. Selamun aleyküm dayı. Şöyle mısın ben şöyle? Eyvallah. Dayı.
Hey you.
E, görevi kabul et. Bana getir bana kantin. Bu değildir. Ne diyorsun bu? Bu değildir kantin derken ne oğlum? E. Ha bize şey diye Selamun aleyküm dayı.
Hello.
Yok abi yeterli. Ee, elli.
Bit, bit uzak, sana bit uzak, git, üzülmesin kendine. Bakalım. Aha bu arada para çıktı lan. Neyse şimdi kadın madın gelir. Allah korusun. Ölürüz mü ölürüz şimdi. O zaman bu bölümlük burada kalalım arkadaşlar. İşim var biraz. Burayı bu bölümlük burada kadar olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir serimiz. Böyle farklı serilerimizin devamlarının gelmesini isterseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarımızda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve şu şeyi toprağı da alalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Gel abi kapat, biz de kapatalım. Gel abi gel. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, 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 evet. Canlarım, videoya kadar seviyorsunuz canlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.